Ah, sen? <laughs> Sem ilk defa karla buluştu. <laughs> Sem, Sem.
Bak, bak. Bırak aşkım, bırak, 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 bırak. Bırak oğlum. <laughs> Bırak. Kopartacağım bak, bırak. Bak şimdi. Bak şimdi, bak. Bak.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Karlı bir Muğla gününden tekrar merhaba. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz iyiyiz. Dün akşam saat 9 gibi kar yağmaya başladı. Sem ilk defa karla buluştu. İlden benim kız kardeşim İzmir'den geldi.
Merhaba.
<laughs> Bir İzmirli olarak <laughs> kar gören masum İzmirli. <laughs> Tabii ben de öyle. Gerçi benim hani biraz görmüşlüğüm falan vardı. İldem'in hiç yok aslında. Sem de bizimle beraber kar oynuyor. Bayağı bir koşturduk, oynadık. Sem merhaba de. <laughs> Merhaba de kızım. Çok çok eğleniyorsun değil mi şimdi?
Merhaba. Ya. Çok eğleniyor.
Bayağı bir eğleniyor Sem de. Karla ilk tanışması. Şimdi biraz işlerimiz var. Açıkçası şöyle, kümeste tavuklarımız suları donmuş. Biraz ılık su döküp sularını kırmamız lazım. Şimdi onların suyunu hazırlayalım. Susuz kalmasın hayvanlar. Tekrar görüşürüz.
Evet, şimdi tavuklarımıza gidelim bakalım. Onları açmadık.
Merhaba.
Her yer bembeyaz, o kadar güzel ki. Evet arkadaşlar, suları bu kar olmuş <laughs> üstü. Yani ya başka bir kaba koyacağız. Bakar mısınız? Şuraya bakın. Bu ne? İçi buz tutmuş. Bunu mümkün değil eritemeyiz ya. Sıcak su döksek bile. O yüzden biz başka bir şey bulalım. Başka bir kabın içine dökelim şeyi. Suyunu bence. Bunun içine sıcak su koyduk. Sıcak su eritir mi bilmem ama şuraya da biraz dökeyim. Ha, eriyecek gibi olursa şu küçük olanı kümesin içine koyarız da büyük olan erimez. Yok ya. <laughs> Şuna bak. Mümkün değil, erimez. Yani buna sıcak su döktük. Buna da döktük. Ama şu an kısa zamanda erimeyecek. Ya şu tasa koyacağız ya bunu ters çevirirsek belki buz çıkabilir diye düşünüyorum. Su döktük çünkü. Hadi ya, çıksana. Ay. Ya bu eldivenlerle yapmasaydım keşke. Bahçe eldivenleriyle yapsaydım. Evet. Hadi çık. Şu an başka bir şey bulamayacağım. Ha, çıktı. Oo. Tamam.
Tamam.
Evet. Bunun içindeki buzu şöyle çıkardık. Bunun dışı pis, içi temiz. Dışı çamur olmuş. Şöyle ılık su koyacağım. Zaten hemen soğur bu su. Bunu kümesin içine koyacağım. Orada içsinler. Çünkü suları yok. Suyunu şöyle koyacağım bunların. Burada dursun. Yumurta var mı acaba? Bakalım. Bence bu soğukta hiç yumurta olacak gibi bir şeydi. Evet, yok.
Kar yiyor.
Yumurta yok.
Evet arkadaşlar, tavukların su işini hallettik. Ellerimiz dondu. Çok üşüdük. Şu anda hafif hafif yine kar yağmaya başladı. İnşallah yağar durmaz. Yani ben çabuk bu kar olayının çabuk bitmesini istemiyorum. Biraz daha yağsın.
2-3 gün kalsın böyle.
Ne kadar?
2-3 gün.
2-3 gün kalsın. Ay, bitmesin yani, kara doymak istiyorum aslında. Çok uzun zaman oldu kar görmeyeli.
Evet.
Biz o kadar çok üşüdük ki böyle size bir kar videosu göstermek istedik. Yani karlı bir manzara göstermek istedik Muğla'dan. Öyle kısa bir video çekmek istedik. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Like atın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın bize. Görüşürüz.